Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yine beş adet göndermiş olduğumuz akvaryum olacak. Maille akvaryumrehberi et gmail nokta com adresine akvaryumunuzun tam karşıdan çekilmiş düzgün bir fotoğrafı ve özet bilgi, aynı bu e, videoda olduğu gibi bilgiler göndermeniz yeterli. E, tek seferde bir mailde bütün bilgileri toplamanız ve güncelleme yapmamanızı rica ediyorum. Farklı platformlarda gönderilenleri dikkate alamıyorum çünkü e, sadece mail üzerinden takip ediyorum. Facebook, e, Instagram e, ya da S M S ya da dumanla gönderilenleri e, dikkate alamayacağım. E, haberiniz olsun. E, oralardan gönderip e, yanıt bekleyenler, akvaryum hala yorumlanmadı diyenler de olabilir. Sadece akvaryumrehberi et gmail nokta com adresine göndermenizi tekrar rica ediyorum. İlk akvaryum Burak Emre Özer'e ait. Evet, maile geçiyorum. Merhabalar. Yaklaşık üç hafta önce kurduğum akvaryum altmış kırk kırk ölçülerinde bir beta, üç çöpçü var. Koridoras galiba. Zeminde lav kırığı, Dopin H sekiz yüz şelale filtre, akvaryum içinde Anubias Dragonstone, Yati, mangrove kökü, kattapa yaprağı. Bitki çeşidini artırmak için şu bitkileri sipariş etmiş. Ludwigia repens, Limnophila sessiflora, Java moss, lotus soğanı. Sizce low-tech akvaryumda bu bitkilerde sorun yaşar mı? Yaşamazsınız. Gayet uygun bitkiler. Ben sadece Java Moss'u böyle çok coşturamadım. Karbondioksit kullanmadığım için ona hep yordum ama bunu yapmadan başaranlar da var. Devam ediyorum. Son olarak akvaryuma balık eklemek istiyorum. Örneğin sekiz adet neon tetra. Bunun için tür önerileriniz nelerdir? Akvaryum yeterli mi? Teşekkürler. Kanalınız için tebrik ederim. Fotoğrafını da görüyorsunuz. Tasarımın tamamlanmış halini göndermiş. Balık ekleyemezsiniz beta olduğu sürece. Beta'yı çıkarırsanız ama çeşitli eklemeler yapılabilir. sekiz neon ekleyebilirsiniz. Hatta beta'nın çöpçülerle bile sıkıntı yaşama ihtimali var. Belki bu dekorda bir tane cüce vatoz olabilir ama dediğim gibi beta'yı çıkarmanıza bakar. Güzel bir görüntü. Lav kırığını her ne kadar sevmesem de zeminde bu biraz daha ince taneli bir lav kırığı. Bu Manado'ya yakın bir şey galiba. E, lav kırıkları da biliyorsunuz çeşit çeşit normal kum gibi olanı da var. Hatta e, yine buna benzer e, Manado değil ama Manado'nun iri tanesi Aqua Clay diye mi geçiyor? Ona benzer bir şey daha vardı. O hidrotonla lav kırığı arasında bir kumdu. Onu da senelerce kullandık ama ben bu rengi açıkçası beğenmiyorum. Evet, e, bitkiler e, güzel.
Kattapa yaprağını biraz gizleyebilir ya da parçalara bölebilirsiniz. Bir şeylerin altına koyabilirsiniz. Çok ortada durmuş. Balık konusu dediğim gibi almak istediğiniz bitkiler uygun. Ee, şelale filtreyi biraz sola yaslarsanız daha güzel bir görüntü olur. Ayrıca karasal bitkileri de akvaryumun üzerinden şelale filtrenin arka kısmına tutturabilirsiniz ya da akvaryuma bir balkon gibi yapıp arka plana hidrotonun içine o karasal bitkilerin köklerini gömüp gayet güzel e, görüntü de oluşturabilirsiniz. Üst üstü kel kalmaz. Ayrıca su yüzeyi, su üstü bitkilerde nedir bu? Pistia, e, Salvinia natans, Amazon Frogbit, birçok bitki var burada. Bulabildiklerinizi kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir görüntü oluşur. Burak Bey akvaryumunu yolladığı için teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Alper Kılıç'a ait. Ben Alper Kılıç. Öncelikle yaptığınız güzel videolardan dolayı sizi kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Akvaryumum kırk beş otuz beş otuz beş ölçülerinde ekstra clear camlı. Zeminde kum yok. Bir adet mangrove kökü ve anubias var. üç adet canlı midye, dört adet Japon balığı var. Filtre olarak Dopin iki yüz şelale filtre kullanıyorum. bir adet yüz watt İHM ısıtıcı, tek çıkışlı hava motoru, aydınlatma olarak otuz santim beyaz led. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Akvaryum hacmi aşağı yukarı ne kadar oluyor? kırk litre falan mı oluyor aşağı yukarı? kırk litrede dört Japon. Henüz küçükler. kırk litre açıkçası bu canlılar için az. Filtre de yetersiz. Bunun için bir İHM yirmi iki on üç gibi bir şey önerebilirim ya da Fluval yüz altı belki olabilir. Ama kısa süre sonra akvaryumu değiştirmeniz gerekecektir. dört Japon'da olsa bu hacimde sıkıntı yaşayabilirler. Biraz tasarım yapabilirsiniz. Zeminde bildiğim kadarıyla ince taneli kum mu oluyor Japonlar için kullanabilirsiniz. Onu akvaryum nokta com forumunda hangi tür kumların kullanabileceği detaylı olarak yazılıyor. Arka fon siyah olmuş, güzel olmuş. Hava motoru gereksiz açıkçası. Bazısı kabarcık seviyor ama çok da sevilecek bir şey değil. Bu vantuz falan görünüyor. Doğallıktan uzak bir görüntü. Isıtıcı şart değil. Özellikle eviniz kombili ise Japon için, diğer türler için şart. E, karides de belki şart değil diyebiliriz. Ama e, filtreyi güncellemenizi öneriyorum. Biraz dekora kafa yorabilirsiniz. Bir iki kaş, taş kaya daha. Zemine güzel bir uygun bir malzeme. Bir de dış filtre eklerseniz e, güzel olacaktır. E, Japon'u da değiştirebilirsiniz. Siyah arka fonda güzel olmuş. Olduğu yerde güzel görünüyor. E, akvaryumuzu yolladığınız için teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Kemal Özen'e ait. Akvaryum altmış beş otuz beş kırk beş ölçülerinde Jebo sekiz yüz elli bin litre saat alttan yukarı doğru dış filtre malzemeleri sıralamış. Aktif karbon, seramik, elyaf.
Ee, ısıtıcı cin, ha, Çin işi yüz watt ısıtıcı termostatlı, ışık altmış beş santim led, lav kırığı, hagen karışık, bitkiler su üstü, bitkisi diamond, gül, tilki kuyruğu, ismini bilmediğim dört bitki daha, balıklar on sekiz adet molly, iki erkek on altı dişi yavru almaktayım. Bir tane cüce vatoz var. Kendisini görmek ne mümkün. on adet ondan fazla kiraz karides var. Yavru almaktayım. Önermiyoruz. Kiraz karidesi, özellikle karidesleri tek bakın. Canlı doğuranlar, özellikle de moliniz mi varmış? Moliler zarar verir. Akvaryum yaklaşık mail gününe kadar sekiz dokuz ay olacak. Sıvı gübre, J B L, Ferropol iyi, iyidir. İyi bir sıvı gübredir. Ayda yılda bir aklıma eserse on altı gram karbondioksit alıp kullanıyorum demiş. E, bu önerilmiyor. İstikrarlı olmanız gerekiyor. E, bitkilerin de istikrarlı olması için, akvaryum dengesinin sağlanması için ya kullanın ya kullanmayın. E, size tavsiyem bu olur. üç akvaryum göndermişsiniz galiba. Onları da anlatmışsınız ama tek akvaryum, her videoda söylediğim gibi tek akvaryum göndermenizi rica ediyorum. O fotoğrafı paylaşacağım zaten. Söyleyeceklerim bu kadar. Takip ediyorum. Güzel fikirler öğreniyoruz. Başarıların devamını dilerim. Teşekkür ederim. Gayet güzel bir görüntü. Çok güzel. Pistiyalar falan. Tam canlı doğuran yavrularının gizleneceği. Karidesler de burada bu arada e, bu süre zarfında öyle hayatta kalmışlardır zaten. Şurada sağ tarafta bir tripartita görüyorum galiba. Önlerde de var. Çok güzel bitki. Ben bayılıyorum açıkçası. Hmm, Gneiss kayalar falan var. Onları yani çok klasikleşti. Çok daha doğal ama gerçi burada uymuş ya. Zeminle de. Önlerde yine küçük kısa bitkiler var. Subulata da diyeceğim, küçük saz değil ama ona benzer şeyler. Açıkçası güzel bir canlı doğuran low tech olmuş. Ee, odunlarla falan da kayalar karmaşıklaşmış. Ön plan boş. Çok mantıklı bir kurulum. Şelale filtreye rağmen bu pistiyaların böyle hayatta kalması da çok iyi, ilginç yani. Ee, güzel bir görüntü. Ben beğendim. Bitkileriniz, pistiyalar büyük oranda bayağı bitkiler bir şeyler yapıyor belli ki akvaryumda. Hani bir filtrelemeye destekler. Öyle de devam edebilir. Bir hani update düşünürseniz küçük bir dış filtre alınabilir. Destek olarak da alabilirsiniz. Madem şelale filtre iyi. Şelaleyi çıkartmadan bir de sunsun alın, takın buna. Daha da iyi olur. Su kaliteniz artar. Ama güzel görünüyor. Ben ben beğendim burada. Ee, yalan söyleyemem. Gayet hoş bir görüntü.
Akvaryumunuzu yolladığınız için çok teşekkür ederim. Bulgar Muhaciri Niki ile Furkan Malcı'dan geliyor mail. Akvaryumum yüz otuz kırk ölçülerinde yüz yirmi litre. Canlılar iki rainbow, çiklet, çiklit galiba onun okunuşu. Ee, böyle bir genel bir bilgi vereyim. Bir akvaryum konforumda da zamanında bu tartışma yürütülmüş. Türkçe'de karşılığı çiklit. Ciklet, cüklet, çiklemsi veya çiki bombo falan değil. E, çiklit diye Türkçe'de yaygın kullanımı baştan beri böyleymiş. Hepimiz de böyle kullanalım, bir karmaşa olmasın. Ciklet deniyor, hani sakız değil, çiklit diyelim bence. Zaten önerilen de oymuş. İki adet rainbow varmış. Çiklit. Ee, çok güzel canlılardır bu arada. Çok severim ben rainbow'ları. Şeyini de hani çiklit olmayanını da severim. Diğer rainbow'lar da çok güzel canlılar. üç adet panda çöpçü. Bir üç daha ekleyin yanına. Bir adet komando çöpçü. Koridoras yani. Bir çift siyah cüce vatoz. Ondan fazla yavrular, bitkiler ve saz. Yavrular vatozdan mı acaba? Cüce vatozdan mı? Ve Amazon ançeri varmış. Bir adet pipo, bir adet iç filtre, ışıklandırma, dalgıç lamba. Kötü drone değiştirin. En kısa zamanda led gelecek. Elimde lamba kalmadığı için duruyor. Tamam, eyvallah. Ee, önerebileceğiniz orta ve üst seviye balıkları varsa çok mutlu olurum. Furkan Malcı. Doğru, bu akvaryumun ona ihtiyacı var. Ee, Rainbow da aslında Rainbow çiftse e, bu çiftlikler saldırganlaşabiliyor ama e, taban alanı fena değil. Taşlarla falan muhtemelen sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama bence yine de bu koridoraslara yazık yani, çift tutarlarsa saldırabilirler. Bunlar dört tane koridoras var elinizde. üç panda, bir komando. Vatozlar yani plekolar kalsın, cüce vatozlar. Ee, tetra. Açıkçası burada diterfish de olur. Her akvaryuma da böyle şeyler lazım. Yani kapaklıysa balta balığı bulabiliyorsanız alın. En güzeli, en güzel canlılardan biri o. Rasbora alabilirsiniz. Rasboralar da harika. Biyotop değil. Ya bildiğim kadarıyla Afrika mı Rasbora ama çok güzel canlılar. Olmayabilir de yanılıyor da olabilirim. Kırmızı burun alabilirsiniz. Rasbora alabilirsiniz. Rainbow, bu küçük rainbow'lardan alabilirsiniz. E, mavi gözlerden daha doğrusu. Furkata, o tarz canlılar. E, endler olabilir mi? Bitki yoğunluğunu artırırsanız belki olabilir. Endler kullanılıyor diterfish olarak. Ee, ama yoğun bitki. Dediğim gibi o hayvancağızları yazık, saklanabilecekleri düzgün bir akvaryum gerekli. Bu şartlar altında bu ışıkla olmaz. Akvaryumlarda dile getiriyorum. Ee, en azından yüzeyi şöyle bir pistiyalarla e, Veya tilki kuyruklarıyla falan kaplarsınız. Sazlar bilmem ne olur. Kullanılabilir. L E D bekliyormuşsunuz zaten. Böyle şeyler yapılabilir. Filtreniz neydi? Bir pipo bir iç. Hmm. Onları çıkartıp bir dış alırsanız çok iyi olur tabii. Onu da söyleyeyim. Evet, yani şey eksikleri olan bir akvaryum ama çatısı sağlam bir akvaryum. Hacmi iyi, rainbow çift iyi. Eldeki bitkiler dalgıç lambaya rağmen hayatta kalabilen bitkiler. Daha iyi, dediğim gibi öneriler gelebilir. Yorumlarda arkadaşlar da yazabilir. Benim aklıma gelmeyen birçok şey insanların aklına gelebilir. Onları da ben de okumaktan keyif alırım. Furkan Bey'e de akvaryum yolladığı için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Mert Demir'e ait. Ee, Mert Bey yine iki mail yapmış. Az daha yani gümbürtüye gidiyordu galiba, yok e, metin e, metin kısmını yazmadı diye az daha siliyordum. Yani dediğim gibi e, insanların emeği de heba olsun istemem. Lütfen tek mail halinde atın. Bir ikinci bir güncelleme, bir makro fotoğraf eklemiş. Ona ayrıca bundan bağımsız gönderirsiniz. Keyifle bakarım ben de. Makro da güzel görünüyor. Mert Demir, öncelikle başarınızın devamını dilerim. otuz beş otuz beş otuz ölçülerinin içerisinde yüz watt ısıtıcı elli watt ile değişecek. Sunsun iç filtre üç yüz. Hmm, bu çok akıntı yapmıyor mu burada ya? Koca kafalı, hani bu fazla akıntı yapar gibi. Sunsun iç filtre üç yüz litre devirli filtrasyon için farklı kalınlıklarda biyolojik sünger elyaf içini doldurmuşsunuz. Dere çakılı seramik halka biyobollar bulunuyor. Aydınlatma olarak özel yaptırdığım toplam yüz wattlık iki adet bitki floresanı var. L E D mi floresan mı acaba? Hı. D I Y floresan dediğimize göre öyledir. Kum olarak lav kırığı ve hagen var. Karışmışlar. Hagen aşağı inmiş muhtemelen. iki adet mangrove kökü bulunuyor. Ee, bitkiler eski üretimim isimlerini hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. Yani kriptoya benziyorlar ortadakiler. Kriptokorin. Diğeri de su bulatı, saz, o tarz bir şey olabilir. Ee, bitkileri yeni eklemiş. Akvaryumda deney niteliğinde mos yerine sakal yosunu kullanıyorum. Evet, bunu deneyenler de var. Alkol oluşumuna izin vermeden azot problemine kökten bir çözüm sunuyor açıkçası. Harika. Canlılar beş adet küçük leopar vatoz. Leopar vatoz. Leopar vatoz büyür ya. Bu hani bildiğimiz düz vatozun dan hallice bir şey. Bir adet büyük leopar vatoz yüz elli civarında kiraz karides. Leopar vatozdan ben, ben mi yanlış anlıyorum? Bildiğimiz leopar vatoz değil mi? Karideslere de zarar verir o.
Neyse, devam ediyorum. Karides üretimi yaptığım için sayı çok fazla ama devir halindeler. Akvaryum bir sene civarında oturmuş bu akvaryum. İyi dileklerimle iyi hobiler. Umarım kanalınızda yer verirsiniz. Beni çok mutlu eder. Teşekkür ederim. Ee, yani bir, bir deneysel çalışma güzel. Ee, yani açıkçası iç filtre çok böyle girdap oluşturacak, e, hayvanları böyle çorba edecek gibi görünüyor ama kullandığına göre etmiyor. Düz bir, yani küçük bir e, karides akvaryumu olmuş. Fazla dekor tasarım yok. Kum e, benim açıkçası beğenmediğim e, bu kötü sonuç yüzünden. Hagen şimdi alta indi. Yukarıda lav kırı var. Hiçbir anlamı kalmadı. Lav kırı başta yani altta kalsın diye yapılıyor. Öyle niyetle yola çıkıyor herkes ama zamanla sonra araya tel örgü yaparım, tülbent bilmem ne yaparım diye ama zamanla deliniyor, kötü oluyor. Gerek kalmıyor, gerek olmuyor. Lav kırının ben açıkçası zeminde kullanımına her zaman söylediğim gibi karşıyım. Kayalar, tasarım doğal görünüyor. En azından onu söyleyebilirim. Isıtıcı da var, elli watt. Ne yapılabilir? Açıkçası hayvan canlılar da mutlu. E, çoğalmaya da devam ediyor anladığım kadarıyla. Böyle şeylerle çok oynamamak lazım. Niye pipo filtre kullanmadınız? O pipo da gayet iyi olurdu. Gerçi fazla akıntı yaratmıyorsa, bir devre daim fazla değilse bu filtre gayet katmanlı bir filtre. Bu da faydalıdır. Evet, Mert Bey'e de akvaryumunu, ilginç akvaryum için teşekkür ediyorum. Evet, e, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Akvaryumunuzu yollamanız halinde nasıl bir yol izlenmesi gerektiğini videonun başında ifade ettim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.